Evet, ben Yeşiltepe Bilgi Evi'nden Asif Latif. Şimdi yedinci geleneksel kitap okuma yarışmasında yarışmasına katılacaklarla görüşeceğim. Merhaba arkadaşım, kitap okuma yarışmasına katılıyor musun?
Oo, bile.
Peki ya sen?
Tabii ki abi.
Aman Allah'ım, kitap okuma yarışmasına katılanların hali bir başka oluyor. İnanılmaz. Ben Asif Latif, Yeşiltepe Bilgi Evi'nden bildiriyorum. Kitap okuma yarışmasına katılın, hayatınız değişsin diyorum. Kitap okuma yarışması haberlerini aktarmaya devam edeceğim. İyi günler.
Şu an Yeşiltepe Bilgi Evi'nden bilgisayar bölümünden sesleniyorum. Kitap okuma yarışması, yarışması hakkında bilgi vereceğim. Evet, şu, şu an yanımda Ali öğretmenim var. Ali hocam, bu karşılaşmanın sonucu ne oldu sizce?
Kitap okuma yarışmasına katılanlar bir, katılmayanlar sıfır.
Muhteşem bir cevap. Yarışmaya girenler bir, girmeyenler sıfır. Bakalım Ali hocam.